Dünyanın birçok yerinde inanç özgürlüğü hedef haline gelmişken Mısır ve Hindistan hükümetinden umut verici hamleler geldi. Hükümetler inanç özgürlüğünü destekleyen yenilikler yaptı.
Mısır'da Hristiyanların durumunun iyileşmesi dünyanın dört bir yanındaki inanlılar için umut verici. Bu gelişme Hristiyan yargıç Boulos Fahmy Eskandar'ın Yüksek Anayasa Mahkemesi Başkanı olarak atanmasıyla yaşandı. Mısır yasalarının ve düzenlemelerinin anayasaya uygun olup olmadığına karar veren Anayasa Mahkemesi'ne daha önce hiçbir Hristiyan bu göreve atanmamıştı. Mısır'da kiliselerin inşası üzerindeki kısıtlamalar kaldırılarak inanç özgürlüğü adına umut verici yenilikler yapıldı. Yetkililer kiliseleri yasallaştırmak için istikrarlı bir şekilde çalıştı. Kiliselerden ruhsat alınması için yapılan 3730 başvurudan 2162'si onaylandı. Yargıç Boulos'un atanması Hristiyanların karar mekanizmalarında yükselmesinin beklenmediği Mısır'da alışılmadık bir durum. Ulusal İnsan Hakları Konseyi lideri Hattab gelişmeyi tarihi ve eşit haklar adına atılan dev bir adım olarak nitelendirdi. Bir başka umut verici gelişme Hindistan'da yaşandı. Bir Hint mahkemesi eşit haklar ilkesini onayladı. Tamil Nadu'daki bir yargıç inanç özgürlüğüne anayasal bağlılığını vurgulayarak bir sakinin Hristiyanlara yeni bir kilise binası inşa etme izninin geri çekilmesi başvurusunu reddetti.